Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf Programlama Temelleri dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını birlikte cevaplandıracağız. Videoyu dinlemeden önce açıklamalar kısmındaki PDF dosyasını indirip çözmeniz sizler için faydalı olacaktır. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Sabit, sözde kod, akış diyagramı, algoritma, değişken kavramlarını aşağıdaki soruların cevapları olarak yazmamız bekleniyor. A. Bir problemi çözmeye giden yolun basit, net ve belirli bir sıraya göre tasarlanmış haline ne ad verilir? Algoritma denir arkadaşlar. Algoritmalar ile bir problemin çözümünü sırayla adım adım yazarız. Basit ve net ifadeler kullanmamız gerekir. B. Her seferinde farklı değerler alabilen ifadelere ne ad verilir? Program içerisinde değerini değiştirebileceğimiz ifadelere değişken denir. C. Değeri değişmeyen ifadelere ne ad verilir? Burada da programdaki tanımladığımız ifadelerin değeri değişmezse ne ad verilir? Bu soruluyor. Sabit denir arkadaşlar. Tanımlama yaptıktan sonra sabit ifadenin değerini değiştiremeyiz. D. Konuşma dili ile programlama dili arasında algoritma geliştirmek için kullanılan yapay kodlara ne ad verilir? Sözde kod adı verilir. Oku, yaz, eğer gibi konuşma diline yakın programlama kodlarını kullanırız hatırlarsanız. E. Algoritma ile adım adım yapılan işlemlerin şekiller kullanılarak gösterilmesine ne ad verilir? Buna da akış diyagramı denir. Akış diyagramları tüm dünyadaki programların ortak bir dil kullanmasını sağlar. Çünkü biliyorsunuz her şeklin bir anlamı vardı ve bir programlama kodunu ifade ediyordu. Bu evrenseldir arkadaşlar. İkinci soru. Algoritma yazarken dikkat etmemiz gerekenleri maddeler halinde yazınız. Karışık kodlar yazmak, iyi program yazmak anlamına gelmez arkadaşlar. Algoritmalar açık ve net olmalıdır. İkinci olarak programın kullanacağı verileri önceden planlanmalıyız. Yani kullanılacak girdiler iyi tanımlanmalıdır. Programın yazılma amacını, bizden ne istediğini bilmeliyiz. Yani çıktılar açık ve net olmalıdır.
Algoritmalar hızlı olmalıdır arkadaşlar. Gereksiz kod yazarsak ya da değişken tanımlarsak algoritma yavaşlar. Çünkü bellekte fazladan yer kaplar. Mümkün olduğu kadar basit ve sade kodlar kullanmalıyız. Ve son maddemiz, algoritmalarımız sonlu ve uygulanabilir olmalıdır. Sonsuz döngü istenmeyen bir durumdur. Genellikle yapılan bir hatadan dolayı program sonlanamaz. Algoritmalar bu sebeple sonlu olmalıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki operatörlerin sembollerini yazınız. Arkadaşlar bu sembollerin çoğunu zaten biliyoruz. Toplama, artı, çarpma işlemi için yıldız, bölme operatörü bölü, üs alma işlemleri için yıldız yıldız, mod alma işlemleri için yüzde işaretini kullanıyoruz. Not almayı bir hatırlayalım. Bir sayının başka bir sayıya bölümünden kalanını bulmamızı sağlıyordu. Genelde tek sayı ya da çift sayıların bulunmasında kullanıyorduk. Eşittir. İki tane eşittir'i yan yana yazmamız gerekiyor burada. Eşit değildir operatörü için ünlem eşittir yazmamız gerekiyor. Büyüktür. Bildiğimiz büyüktür işaretini yazıyoruz. Büyük eşittir. Büyük eşittir yazıyoruz. Ama bunu defterimize yazdığımız gibi değil, klavyeden gireceğimiz şekliyle yan yana yazıyoruz. Küçük eşittir. Gene küçüktür ve eşittir işaretlerini yan yana yazarak ifade ediyoruz. Dördüncü soru. Aşağıda gösterilen sembollerin görevlerini yazınız. Arkadaşlar burada akış diyagramı sembolleri verilmiş ve bizden görevleri isteniyor. Akış diyagramı algoritmanın sembollerle ifade edilmiş haliydi hatırlarsanız. İlk sembolümüz dikdörtgen. Dikdörtgen sembolünü aritmetik işlemler ve değişkene değer atamak için kullanıyoruz. İkinci sembolümüz eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgeni de karar verme ya da karşılaştırma işlemleri için kullanıyoruz. Eğer şöyle şöyle ise şöyle yap gibi ifadelerde kullandığımızı hatırlayacaksınız. Üçüncü sembolümüzü ise çıktı almak için kullanıyoruz. Ekrana bir mesaj yazdıracaksak ya da bir değişken değerini yazdıracaksak ya da bir aritmetiksel işlemin sonucunu yazdıracaksak bu sembolü kullanmamız gerekiyor. Ve dördüncü sembolümüz başla bitir anlamında. Biliyoruz ki algoritmalar başla komutuyla başlıyor ve bitir komutuyla bitiyor. İşte başla ve bitir komutunun sembolü elips arkadaşlar. Son olarak paralel kenarı ise veri girişleri için kullanıyoruz. Klavyeden girilen bir sayının ifade edilmesi, yani okuma işlemleri için kullandığımız semboldür.
Beşinci soru. Aşağıda algoritması verilen program çalıştırıldığında ekranda görülen çıktıyı yazarız. Arkadaşlar burada 5 adımda bir algoritma verilmiş ve bize bu algoritmanın sonundaki ekran çıktısı soruluyor. İlk önce algoritmamızı okuyalım. 1. Başla. 2. A eşittir 20, B eşittir 10. 3. Eğer A eşittir B ise yaz bu sayılar eşittir. 4. Değilse yaz bu sayılar eşit değildir. 5. Bitir. Birinci adımda başla komutuyla programımız başlıyor. İkinci adımda A değişkenime 20 değeri, B değişkenime 10 değeri atanıyor. Şu an A değişkenimin değeri 20, B değişkenimin ise 10. Üçüncü adımda bir koşulumuz var. A değişkeninin değeri B değişkeninin değerine eşit mi? Eğer eşitse ekrana bu sayılar eşittir yazacak. Eğer eşit değilse bu sayılar eşit değildir yazacak. İkinci adımda A değişkenimizin 20, B değişkenimizin 10 değeri aldığını söylemiştik. Dolayısıyla A ve B sayısının değerleri birbirine eşit değil. Koşulumuz sağlanmadığı için değilse, yani dördüncü adımdaki komut ekrana yazılacaktır. Bu sayılar eşit değildir şeklinde çıktı alınacaktır. Altıncı soru. Aşağıda algoritması verilen program çalıştırıldığında ekranda görülen çıktıyı yazınız. 1. Başla. 2. Sayaç eşittir 0. 3. Yaz okul. 4. Sayaç eşittir sayaç artı 1. 5. Eğer sayaç küçük 3 ise git adım 3. 6. Bitir. Birinci adımda programımız başla komutuyla başlıyor. İkinci adımda sayaç değişkenime 0 atanıyor. Üçüncü adımda ekrana okul kelimesi yazılıyor. Yaz okul komutu ekrana okul kelimesini yazdırdı. Dördüncü adımda sayaç değişkenim 1 arttırılarak 1 oluyor. Sayacım 0'dı. Sayaç artı 1, 0 ile 1'i topladık. Sayacımın yeni değeri 1. Beşinci adımda bir koşulum var. Sayaç 3'ten küçük mü? Buna bakacak. Eğer koşul doğru ise adım 3'e gidip tekrar aynı işlemleri yapacak. Sayacım 1'di. 1 küçük 3 mü? Evet. Koşulum doğru olduğu için 3. adıma dönüyoruz. Yaz okul. Ekrana tekrar okul yazacak. İkinci kez okul yazdı.
Sayacımı tekrar 1 arttırıyorum. Sayacım artık 2. 2 küçük 3 mü? Evet, koşulum tekrar doğru. Adım 3'e gidiyorum. Yaz okul komutuyla 3. kez okul yazıyor. Dördüncü adımda sayacımı tekrar 1 arttırıyorum. Şu an sayacım 3 oldu. Sayacım 0, 1 ve 2 değerlerini almıştı. Şu an sayacımın değeri 3. Sayaç küçük 3 mü? Yani 3 küçük 3 mü? Hayır, 3 sayısı 3 sayısından küçük değildir. Dolayısıyla koşulum yanlış. Adım 3'e gitmeyecek. Ne yapacak? Bir sonraki adıma gidecek. 6. adımda bitir komutu yazıyor. Programın bitir komutuyla sonlandırılıyor. Dolayısıyla bu program çalıştırıldığında ekrana 3 kez okul kelimesi yazacaktır. 7. soru. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. A. Problemi ortaya koyma aşamasından problemin çözümünün tamamlanmasına kadar geçen zaman problem çözme süreci olarak adlandırılır. Doğru arkadaşlar. B. Mantıksal operatörler toplama, çıkarma, çarpma, bölme, üs alma gibi matematik işlemlerinin yapıldığı operatörlerdir. Yanlış. Matematik işlemlerinin yapıldığı operatörlere aritmetiksel operatörler diyoruz. Ve veya değil gibi operatörler ise mantıksal operatörlerdir. C. Ve operatörü mantıksal bir durumu tersine çevirir. Yanlış. Mantıksal bir durumu tersine çeviren operatör NOT operatörüdür arkadaşlar. D. Aritmetik işlemler yapılırken kullanılan operatörlerde öncelik sıralaması vardır. Doğru. Matematikte olduğu gibi programlamada da aritmetiksel işlemler yapılırken işlem önceliği vardır. E. Döngüsel algoritmalar algoritma içinde tekrar eden işlemler için kullanılır. E şıkkımız da doğru arkadaşlar. 8. soru. Girilen 3 sayıyı çarparak sonucu ekrana yazdıran algoritmayı sözde kod kullanarak yazınız. Arkadaşlar burada 3 sayının çarpımının sonucunu ekrana yazmamız istenmekte. Bu 3 sayıyı 3 ayrı değişkende tutup işlem yapacağım ve en son sonucumu ekrana yazdıracağım. Birinci adımda başla komutuyla programıma başlıyorum. İkinci adımım oku x. Üçüncü adımım oku y. Dördüncü adımım oku z. Böylelikle birinci, ikinci ve üçüncü sayımı sırasıyla x, y ve z değişkenlerime aktarmış oldum. Beşinci adımda ise işlem yapacağım. Ne işlemi yapacağım? Çarpma işlemi yapacağım. X, Y ve Z değişken değerlerimi çarpıp bunu başka bir değişkende tutmak istiyorum. Sonuç isimli bir değişken tanımladım. Sonuç eşittir X çarpı Y çarpı Z.
Bakın burada eşittir atama görevi görüyor. Ne yapıyor? Eşittirin sağ tarafındaki işlem yapılıyor ve işlem yapıldıktan sonra sonuç sol taraftaki değişkene, yani sonuç değişkenime aktarılıyor. Sonuç değişkenimde 3 sayının çarpımı tutulmakta. 6. satırda ise yaz sonuç komutuyla işlem sonucum ekrana yazdırıldı. 7. satırda son olarak bitir komutum var. Programım sona erdi. 9. soru. Okula geç kalma probleminin sebebinin ne olduğunu tespit etme, problem çözme basamaklarının hangisine aittir? İlk önce şıklarımızın tamamını okuyalım. A. Problemi tanımlama. B. Problemi anlama. C. Alternatif çözüm yolu belirleme. D. Çözümü uygulama. E. Çözümü test etme. Arkadaşlar, geç kalma sebebimizin ne olduğunu tespit etme, problemi anlama basamağıdır. Cevabımız B'dir. Geldik son sorumuza. 10. soru. Karenin alanını hesaplayan programın akış diyagramı verilmiştir. Boş bırakılan sembollerin içine uygun ifadeleri yazınız. Akış diyagramına baktığımızda elips sembollerinin boş bırakıldığını görüyoruz. Elips sembolleri başla ya da bitir komutlarını temsil eder. Programlarımız başla ile başladığı için ilk elips sembolümüze başla, bitir ile sonlandırıldığı için en sondaki elips sembolüne bitir yazıyoruz. Bir diğer boş bırakılan sembolümüz ise dikdörtgen. Aritmetiksel işlemlerimizi dikdörtgen sembolü içine yazarız. Bizden karenin alanını hesaplamamız isteniyor. Bunun için dikdörtgenin içine alan eşittir A yıldız A yazıyorum. Buradaki A değişkeni karenin bir kenar uzunluğunu tutmaktadır. A yıldız A ifadesi ile kenar uzunluğunun kendisi ile çarpımı yapılıyor. Sonucu ise alan değişkenine aktarılıyor. Akış diyagramımıza baştan sona son kez bakalım. Başla komutu ile başlıyor. Oku A komutu ile A değişkenine bir kenar uzunluğunun değeri aktarılıyor. Bir sonraki adımda dikdörtgenin içinde hesaplama işlemimiz yapılıyor, alanımız hesaplanıyor. Sonraki adımda alan ekrana yazdırılıyor. En son bitir komutu ile programımız sonlandırılıyor. Sevgili arkadaşlar, tüm yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.